Selamun aleyküm. Bugün Outlast'a devam ediyoruz kardeşim. Videoyu beğendiniz, güzel yorumlar attınız. Biz de korku oyunu oynamaya devam ediyoruz. Outlast ikinci bölüm başlasın. Woohoo! Ve gençler, en son burada kalmıştık. Şu düğmeye basmıştık. Sonra buraya gelmiştik. Burada bölümümüzü bitirmiştik. Şimdi tekrar devam ediyoruz. Oyun biraz çok az bir şey açalım. En son security'den ben bir şey yazmamışsınız. Ben aha, şurada da pil var, alalım. Bulamadım ne yapacağımızı. Kendim bulmaya çalışacağım. Burayı kilitlemiş bak. Buradan gelmiştik sanki. Nasıl açıyorduk kamerayı? Ha. Kamerayı açmasını bile unutmuşum ya. Da oynayalı kaç gün oldu? Ne yapacağız beyler? Vallahi ben bir bakacağım, dolaşacağız. Bilmiyorum yapacak bir şey yok. Zaten bunları biz açtık. Geçen bölümde. İzlemediyseniz de hemen şurada kartlara bırakıyorum. Oradan birinci bölümü izleyin, öyle gelin. Hemen öyle gelin. Abi adam zaten burada değil. Biz niye buraya geleceğiz ki? Aa, bir sürü pil var, bir sürü pil var. Alalım. Vallahi gençler. Burayı açalım. Ha, aynı yer. Geçelim buradan. Devam. Buradan gideceğiz herhalde. Buraya gelmemiştik herhalde. Gitti burası ya. Ne yapacağız biz ya? Buradan şalteri indirdik zaten. Allah Allah.
5 minutes later.
Lan buradan gidecektik tabii ya la. Salak Efe. Yemin ederim salaksın ya. Bir de kilitledi falan diyorum. Ben oradan gelmedim ki, o duvarın arasından geçtim. Oyna la. Nasıl şey kapıyorduk? Bu niye böyle? PNG gibi duruyor. Bak bu kadar eski boyundan da korkma ya.
Uuu. Kapıyı kırmışlar. Ya zaten kapıyı kırdığından belliydi ya.
I'm sorry, my son. I didn't want to have to do this to you. But you can't leave. Not yet.
Özür dilerim.
There is so much yet for you to witness.
Tipe bakın ya, dombili.
Will you see it? Can you? Our Lord, the Walrider, tearing his truth into the unbelievers.
SWAT'lar geliyor la.
The only way out of this place is the truth.
O ne oluyor lan? Obo.
Accept the gospel.
SWAT'ları öldürüyor. Ne öldürüyor?
All doors will open before you.
Beni korumaya mı çalışıyor bu yoksa öldürmeye mi? Ben demiştim şimdi önceki bölümdeki bir şey girsin buraya. Şuraya bir PD'lerle gelsene bir 50 kişi ekip böyle silahlı. SWAT ekibiyle ya. Gördüğünüz gibi ben beyler dedim. SWAT'larla gelsinler dedim. Demek ki öyle de işe yaramıyor. Buraya bir orduyla gelmen lazım. Tanklı falan böyle uçaklarla, tanklarla. Burayı yıkacağım ben. Buraya bir atom bombası alsan tamamen bitsin abi olay. Kameramı da almamış. Deli. Deli yerine koymuş beni ya. Bu ne ya? Pis diyor bir de ya. Bu ne abi? E abim? Nasıl çıkacağım buradan? Harbi deli deli oldum. Dağ taşa sordum. Açsana. Eyvallah. Eyvallah kral. Ne lan? Doğru ya. Beşiktaş ne olacak değil mi? Bak Beşiktaş dedim kaçtı. Sergen geldi, sen rahat ol. Yapma kral ya. Kapalı abi ya. Devam edelim abi. Ne uzatıyorsun lan konu? Açayım açayım gel. Pardon. Salak ya. Ne haber kral? Sen peki değilsin, ben gidiyorum. Kapıyı kapatamıyorum.
Who's this?
Ben Baba Pro'yum.
Maybe you're Father Martin's man.
Maybe.
He looks nervous.
I would like to kill him.
As would I.
The preacher has respected.
You look like you've seen a ghost. It would be.
Hepinizin sesi de aynı ya.
Not here.
We give him a running start.
There's an idea.
Bu ne?
And then we kill him.
Ne yapacağım ben ya?
Him slow.
Such patience.
I want his tongue and liver. They are
Bak bak.
Don't trust them. They'll tell you it's science.
Ona güvenme falan diyor.
Not. They were waiting for us.
Abi ödüm koptu.
This place. Billy understood. Always be.
Abi ben buradan nasıl gideceğim? <laughs> İyi taktik ama yemedim. Yiyebilirdim. Sonunda bir çıkış yolu var ya. Kim bağırıyor abim ya? Üstten mi geliyor ses? Çık bakayım. Üstten geliyormuş.
God damn it! What the fuck is the matter with you? You weren't invited to this, you goddamn sicko!
Üf, ben sizi bırakıyorum ya.
Hey! Oh, hey, you. Oh, I.
Abi burada ne yaşanmış acaba ya? Buradan devam abi. Beyler videoyu beğeniyorsanız arkadaşlardan like atın, abone olun, yorum falan yazın. Başka ne oynayabiliriz? Oyun yazın ya, oyun. İstediğiniz bir oyun yazın.
Oh, you didn't wait until I finished. But I saved some for you.
Yazın da oynayalım. God always. Bu ne abi? Bizi niye destek ediyor? Sarı sarı, yeşil yeşil. Sarı dedim. Devam abi, devam. Kim konuşuyor ya? Biraz yemek ye ya. Öyle. Bana ne oğlum, ben atlayacağım aşağı. Aa, exit, hadi çıkalım.
Just shut up! Let me think for a minute!
Beni de dövmeyeceksin değil mi abi?
I'd like you to stay quiet.
Hoş. Ya eşek niye ben ya? Şunu da öp. Allah Allah geliyor.
Kapa. Bunu da kapa. Ben kendimi kilit yapmayayım buraya. Allah belanı. Ben gir şunun altına gir. Şunu kapa şunu. <laughs> Salak beni görmedi ya. Eyvallah kral, ben de söylemedin ama. O adam yavaş yavaş aç bakayım şurayı.
They weren't experiments.
Şşş.
They were rituals. A conjuring.
Soldan gitti o sanki. Biz yine yavaş yavaş gidelim de. Neyse ya aman. Tekrar kaçarız. Salak herif zaten. Şuradan giriyorum oraya.
I'd like you to stay quiet.
Orada pil alalım. Pilimiz azalmış. Dolduralım. Sen dövmeye devam et. Ben devam ederim. Demek ki hala yaşayan kişiler olabilir yani burada. Sen daha yeni yeni dövüyorlar. Aha. Bas bakayım. Kanı takip et. Nerede oğlum? Oraya nasıl gideyim ben? Abi beni sal. Abim beni niye bana vurdun ya?
My old sisters.
Oğlum sen ne salak bir herifsin. Geldi bana vurdu eşek. Oraya da gidemiyorum. Oğlum kafaya bak. Ne oldu benim kafaya böyle yamuldu. Heh burası. Of. Eşeğe bak geldi bize çattı ya. Sen dövsene oradaki polis adamını. Bu ne? Security güvenli. Hiçbir security de kilitli.
Gave you a chance. That we did.
Beyler.
I'd say we were more than Paragons of patience.
Beni kovalamayın ya. Nereye?
Joy-like in the suppression of our desires.
Sağa. Niye girdin içeri oğlum? Sağa devam.
But now, now we Yes.
Devam devam devam. Aynen.
This time.
Uncharted.
No.
Hitman Uncharted. Daha devam edebiliyorsak edelim ya. Orada adamlar var orada. Aşağıda da bir şeyler oluyor. Gir gir bak. Oğlum kanı takip et diyordu. Ama buradan da gidebiliriz. Orası yok. Şuraya bir deneyelim. Ne diyor? Bir şeyler diyordu orada. Üf, anahtar lazım. Şey, ne anahtarı? Kart lazımmış.
Ha burada. Aha bak normal. Obo. Boss var, boss. Boss var orada, boss. Aha kart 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 kart. Al kartı. Al şu kartı. Tamam abim. Kolay gelsin abim. Cansın abim. Tamam abim. Gir abim şuraya. Kapı abim. Buraların niye ışıkları yanmıyor? Eksi. Atla abim şuradan.
My God, he vanished.
Ben aslında aşağı kaçacaktım ama.
Vanished without a trace. I just sarcasm.
Galiba karşımızda biri mi vardı?
It was my intention. He thinks we're assholes.
Bakalım şimdi öğreneceğiz.
Or stupid. Let's pull him in and slit his belly open. Wait.
Uhuhu.
Just a moment.
Baba topuk. Baba topuk. Devam topuğa. Baba. Hadi görüşürüz. Eyvallah. Eyvallah eyvallah eyvallah. Ben ne anladım bu işten? Hep kaçıyorum kaçıyorum kaçıyorum. Biz de bir dövüşelim ya. Şuradan sopa mopa al, dövsene şunları ya. Her yerde gözü yamuk adam fotoğrafları. Temiz bir yere geldik gibi sanki ya. Ha, temiz dedik. Olana bak. Bas abi. Merhaba abi. Abi. Gel abi. Ben şuradan kaçacağım. Geliyor. Geldi. Geldi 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 geldi. Abim oraya da gelmezsin abi. İn bakayım abi. Oradaydı o. Sıçtık biz şu an. Hop. Açılmazsa fena patladık. Fena patladık demiştim. Bir daha bir daha. Bu sefer de beklemek falan yok. Hemen. Yapıştır yapıştır yapıştır. Çok yavaşsın ya. Şuradan gidiyoruz. Yine nereye düştük ya?
Pek hayırlı bir yere düşmedik. Abi. Ben burada önümü göremiyorum. Şuna basınca da önümü göremiyorum ki. Bir de o da var. Maşallah. Devam et ya. Ben nasıl çıkacağım yukarı? Ya aşağı inmedi ya. Neyse o da olur. Yapma. Yapma. Ben bana gidebiliyor muyum? Abi sen nasıl aşağı ineceksin? Dombili ayı adam. Gel gel. Koşuyorum bak. Ha, ses yaptım gel. Aynen. Ben de şuradan uzuyorum. Uzayamıyorum. Abim. Sık abim. Allah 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 Allah. Arkamda. Arkamda mı? Arkamda değil. Devam. Nereye gidiyorum? Doğru mu gidiyorum? Bana yetişemezsin. Bana yetişemezsin. Bana yetişemez.
Lisans, yüksek lisans seviyesinde matematik
Nanik nanik. Abi ışık oraya açar. Biliyordum. Geç şuradan. Geç şuradan. Şuradan da geç. Tamam tamam tamam. Sen mal mısın oğlum? 10 yıl benim bekledin burada beni korkutmak için. Ne böyle ringe mi geldik? Gel abim. Fight. Abim fight yapıyor. Ya sen benden ne istiyorsun? Bu da Tesla gibi peşimden koşturuyor. Şuna bak. Bacak kası da var ama ha. Ben şuradan gidiyorum.
I'm gonna need some help getting clean.
Destekle beni, destekle. Helal be kral. Eyvallah. Ya ne biçim sesler çıkarıyorsunuz lan hasta ya. Beni kurtardın da. Şöyle. Arkamda adam var.
What's the experiment? The dead
Boğazıma sarılma abi.
I give you a hint! It's still happening! The experiment is still happening!
Oh. Devam devam. Her zamanki bildiğimiz şeyler bunlar. Her gün görüyorum.
Show your fucking self! You just made us look in at our own reflection!
Devam abi.
Made us
İşte bu adam yaptı onu. Oğlum niye böyle bir şey? Uf. Bizim adam da boş değilmiş he. Askeri SWAT. Helal olsun. Şuradan. Abi bana bir şey yapma. O da benden korkuyor zaten. Abi ya hani parkur mu yapıyoruz ya? Şuradan.
Get flushed with the rest of us.
Siz salak mısınız? Deliden ne beklersin ki? Ya küçücük bir şey değil miydi burası? Hastane gibi bir yer değil miydi? Ne yerlere geldik böyle? Şarjımız da bitiyor. Şarjımızı bir dolduralım. Bakalım nerelere olur. Şuradan devam edeceğiz herhalde. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldim. Vallahi değişik. Hastane için resmen 4 koşturuyoruz. Peşimizde bir bilim adamı var. Bir de ayı bomboy. Şişko muşko bir herif var. Beğendiyseniz like atın. Abone olun. Yorumlara da yazın abi işte. Şunu yap, bunu yap. Bir şeyler yap. Yazın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.